Ziyaret ettik, onların görüşlerini aldık, onların eğilimlerini aldık. Sayın Genel Başkan'la bunu, bunları paylaştım, ayrıntıları kendilerine aktardım. Herkesin kabul edebileceği, üzerinde uzlaşabileceği, saygınlığı olan, temizliği, dürüstlüğü olan, bilgisi birikimiyle, zarafetiyle herkese örnek ola, olacak bir ismi Sayın Genel Başkan'a sundum. Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu Bey. Kendisi bu konuda düşüncelerini aktaracak. Şunu ifade edeyim. Demokraside yeni bir olaya tanıklık ediyoruz. Büyük bir uzlaşmayı sağlamaya çalışıyoruz. Kavgadan uzak, barıştan, huzurdan yana bir süreci başlatmak istiyoruz. Sayın Genel Başkan bu konuda gerçekten büyük bir özveride bulundu. Bizler demokrasinin yolunu açmak istiyoruz. Huzurun yolunu açmak istiyoruz. Bunu sağlamak konusunda da kararlıyız. İrademizi ortaya koyduk. Ben hepinize, hepinizin huzurunda Sayın Genel Başkan'a ve arkadaşlarına da ayrıca teşekkür ediyorum.
Sayın basın mensupları, Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerli Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Bey ve arkadaşları, Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde ikinci kez görüşme imkanını bularak bir ayı aşkın bir süredir yapılmış olan karşılıklı çalışmaları değerlendirerek bugün çok hayırlı bir adım atılmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi'ne Türkiye'nin yetiştirdiği değerli bir evladını, bürokrat, diplomat olan bir şahsı Sayın Profesör Doktor Ekmeleddin İhsanoğlu Bey'i bize önermişlerdir. Bu öneri milletimiz için çok hayırlıdır. Bu öneri titiz ve partiler üstü bir çalışmanın sonucu olarak olgunlaştığı intiba yaratmıştır. Milliyetçi Hareket Partisi de bu isim üzerinde bütünleşerek Cumhurbaşkanlığı seçimini herhangi bir siyasi kaosa, krize dönüştürmeden demokrasimizin de güçlendirilmesi açısından Gösterilen gayretlerle sonuçlandırma arzusu olacaktır. O bakımdan Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve arkadaşlarının Türkiye'de çok değerli şahsiyetler bulunmakla beraber bugünkü şartlar içerisinde değerli bir ismi önermesi bizi memnun etmiştir. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu isim etrafında da çalışacağımızı açıkça belirtmek istiyorum. Sağ olun. Şahsiyetler bulunmakla beraber bugünkü şartlar içerisinde değerli bir ismi önermesi bizi memnun etmiştir. Kendisine teşekkür ediyorum. Bu isim etrafında da çalışacağımızı açıkça belirtmek istiyorum. Sağ olun.
Efendim, çatı aday bu durumda kendisi.